Alanımızı ve açılış törenimizi katılımlarıyla onurlandıran birlik ve beraberliğimizin teminatı, gençlerin ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. İşte milletine sevdalı, milletine hizmetkar lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili öğrencilerimiz, çok değerli öğretmenlerimiz, kıymetli velilerimiz, anneler, babalar, eğitim camiamızın değerli mensupları, sizlere kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla seksen bir vilayetimizin tamamında tatilin ardından okulları ve öğretmenleriyle buluşmanın heyecanını yaşayan tüm öğrencilerimize buradan, Sancaktepe'den selamlarımı gönderiyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, eğitim camiamıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılının açılış törenini Sancaktepe Arif Nihat Asya Anadolu Lisesi'nde gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle bayrak şairimiz, fikir ve aksiyon adamı Arif Nihat Asya'ya Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Arif Nihat Asya yüreklerde fırtınalar estiren, adeta coşkun ırmaklar gibi akan şiirleriyle edebiyat hayatımızda silinmez izler bırakmıştır. Vatansever bir öğretmen olan Arif Nihat Asya binlerce öğrenci yetiştirmiş, onlara iyi insan olmayı, vatan ve bayrak sevgisini öğretmiştir. Şairimizin sadece bayrak şiiri bile başlı başına bir destandır.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Evet, bunun gibi yüzlerce muhteşem mısra yazan şairimizi bir kez daha rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Arif Nihat Asya'nın adını taşıyan bu lisemizde Türkiye'nin ilmi, akademik, sanat ve kültür hayatına eşsiz katkılar yapan, inanıyorum ki nice değerimiz çıkacaktır. Büyük ve güçlü Türkiye'nin mimarları, öğretmenlerimizin maharetli ellerinde inşallah işte bu sıralardan, bu sınıflarda yetişecektir. Şu an karşımda duran gözleri ışıl ışıl evlatlarımızın her birinin şairimizin yolunu takip ederek ailelerine, ülkelerine, milletimize hayırlı evlatlar olmalarını bekliyorum. Bu ulvi ideal uğrunda öğretmenlerimizin de gereken çabayı, fedakarlığı göstereceklerine yürekten inanıyorum. Cumhurbaşkanı olarak öğretmenlerimizle birlikte ülkemizin dört bir yanındaki eğitim neferlerimizin tamamına hizmetleri, gayretleri, sabırları için ülkem ve milletim adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Necmettin Yılmaz ve Aybüke Yalçın gibi gencecik yaşta terör örgütleri tarafından bizden koparılan şehit öğretmenlerimizi rahmetle anıyorum. Üzerimde emeği ve hakkı olan kendi öğretmenlerimi de burada bir kez daha hürmetle yad ediyor, vefat edenlere Rabbimden rahmet diliyorum. Ana sınıflarını neşeyle doldurarak bu sene okulla ilk kez tanışan yavrularımızı ayrıca tebrik ediyor. Hepsinin tek tek gözlerinden öpüyorum. Değerli dostlar, bugün rahmetle beraber sizinle birlikte olduk.
Bundan yirmi yıl önce göreve geldiğimizde ülkemizi üzerinde yükselteceğimiz dört sütunun ilkini eğitim, diğerlerini de sağlık, emniyet ve adalet olarak belirlemiştik. Şartlar ne olursa olsun eğitim konusundaki önceliğimizden asla taviz vermedik. Her yıl bütçeden en büyük payı eğitime tahsis ettik. Derslik sayımızı ikiye katlayarak kalabalık sınıf sorununu çözüme kavuşturduk. Toplam yedi yüz elli bin yeni öğretmen ataması yaparak eğitim ordumuzu güçlendirdik. Okullarımızı bakımsızlıktan kurtararak en modern imkanlarla donattık. Spor salonu sayımızı iki bin yedi yüz doksan birden alıp on bir bin sekiz yüz altmışa çıkardık. Laboratuvar sayımızı yirmi bir bin sekiz yüzden elli iki bin sekiz yüz yetmiş seviyesine çıkardık. Okul öncesi eğitim seferberliği başlatarak çocuklarımızın daha erken yaşlarda eğitim süreçlerine katılmasını sağladık. Ders kitaplarını ücretsiz bir şekilde dağıtarak velilerimizi kırtasiye kırtasiye dolaşmaktan kurtardık. Çocuklar, öğrencilik yıllarımızı hatırlıyoruz. Biz bir hafta on gün kırtasiye dükkanlarının önünde sıraya girerdik, kitap, defter alabilmek için. Bu acıyı çektiğimiz için sizlere bunu çektirmemek istedik. Ve bunu da başardık. Şimdi yardımcı kaynakları da öğrencilerimize ücretsiz olarak sunuyoruz. Bugün öğrencilerimiz okullarına başladıklarında hem ders kitaplarını hem de yardımcı kaynaklarını masalarında hazır buluyor. Kur'an-ı Kerim ve Siyer-i Nebi'nin de aralarında olduğu seçmeli derslerle evlatlarımıza ilgi duydukları alanlarda eğitim alma imkanı verdik. Dahası yıllardır hep geride bırakılan kız çocuklarımızın okullaşmaları için özel gayret gösterdik. Bizden önce yüzde otuz dokuz olan orta öğretimdeki kız çocuklarımızın okullaşma oranı bugün yüzde doksanlara ulaşmıştır.
Köy Yaşam Merkezi projemizle eskinin kötü örneklerini tekrar hortlatmak yerine köy okullarını daha modern, daha kaliteli bir anlayışla yeniden hayata kazandırıyoruz. Ağustos ayından bu yana binden fazla köy yaşam merkezimizi faaliyete geçirdik. İnşallah çok kısa sürede bu rakamı bin beş yüze çıkarmış olacağız. Orta öğretimde on bin okul projesiyle tüm liselerimizin eğitim ortamlarını, fiziki altyapılarını, teknolojik donanımlarını, spor salonlarını, laboratuvarlarını elden geçiriyor, eksiklerini gideriyoruz. Türkçe seferberliğiyle öğrencilerimizin tamamının kültürümüzün taşıyıcısı olan güzel dilimizi nitelikli ve doğru bir şekilde kullanabilmelerini hedefliyoruz. Tüm bu çabalarımızın gayesi ülkemizi kalkındıracak, dünyada söz sahibi olacak donanımlı, okuyan, araştıran, katma değer üreten, başarılı, ahlaklı ve erdemli gençler yetiştirmektir. Gününü malayani işlerle geçiren, zihni ve kalbi boş, avare bir gençlik değil, İlim, fikir ve erdem sahibi bir gençlik istiyoruz. Geleceğimizi kendi devletine, kendi halkına, kendi tarihine kinle, nefretle, öfkeyle bakan değil, tarihinden gurur duyan, ülkesine ve milletine hizmet aşkıyla yanan gençlere emanet etmek istiyoruz. Bunun adı Teknofest kuşağıdır. Maziden atiye kurduğumuz köprünün kilit taşı mahiyetindeki bu kuşağın maddi ve manevi açıdan en donanımlı şekilde yetişmesini bir beka meselesi olarak görüyoruz. Türkiye'nin en önemli zenginliği olan genç nüfusunu eğitim yoluyla en etkili lokomotifi haline getirmedikçe yaptığımız diğer hiçbir işin, eserin, hizmetin anlamı olmayacağını biliyoruz. Artık kendi ihtiyaçlarını idame ettirecek nüfusu dahi bulamayan Batı'nın bugün yaşadığı krize gelecekte biz de düşmemek için çocuklarımızı evet sıkı sıkıya sahip çıkarak yetiştirmek durumundayız.
Genç nüfusumuzun önünü tıkayan değil, tam tersine nitelik ve niceliğiyle geliştiren bir araç olarak gördüğümüz eğitim öğretime bunun için büyük önem veriyoruz. Saygıdeğer öğretmenlerimiz, sizlerin ve velilerimizin de destekleriyle inşallah Teknofest kuşağını en iyi şekilde yetiştireceğimize inanıyorum. Dünyadaki diğer ülkelerin sahte parıltılarına heveslenmek yerine kendi potansiyelini, becerisini, yenilikçi yönünü keşfederek bunları harekete geçiren gençlerle istikbalin Türkiye'sini inşa edeceğiz. Sahip olduğumuz medeniyet ve tarih mirası bize önümüzdeki büyük atılım için ihtiyacımız olan her türlü motivasyonu ve altyapıyı veriyor. Yeter ki hep birlikte buna inanalım, bu doğrultuda çalışalım, mücadele edelim, azim ve sabır gösterelim. Son dönemde teknolojiden spora kadar her alanda gençlerimizin küresel düzeyde sergiledikleri başarılar doğru istikamette gittiğimizin işaretidir. İnşallah bundan sonrası daha kolaydır. Daha hızlı ilerleyecektir. Daha büyük menzillere vasıl olacaktır. Sevgili öğrenciler, sevgili genç kardeşlerim, güzel ülkemizin umudu, yarını ve enerjisi sizlersiniz. Sizler anne babalarınızın olduğu kadar devletimizin ve milletimizin de göz bebeğisiniz. Her birinizin geleceğe doğru emin adımlarla yürümeniz ve daha iyi bir eğitim alabilmeniz için bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Tabii bu süreçte sizlere düşen önemli görevler de var. Her şeyden önce güçlü bir gelecek için geçmişinizi iyi öğrenmeli, iyi tanımalısınız. Hamdolsun Türkiye artık gençlerini tehdit olarak gören eski Türkiye değil. Tam tersine bugün gençlerine değer veren bir cumhurbaşkanına, bir hükümete, bir yönetime, bir devlete sahipsiniz.
Bunun en somut örneğini de eğitim hayatınızda değişen altyapıda ve paradigmada göreceksiniz. Her şeyden önce biz tarihi son bir asra hapsedilemeyecek kadar büyük bir milletiz. Sadece ordusunun kuruluş tarihi iki bin iki yüz yılı aşan, dünyanın en köklü devlet geleneğine sahip bir milletin mensupları olduğunuzu unutmayın. Size binlerce yıllık tarihinizi unutturmaya, hatta size kendi ecdadınıza sövdürmeye çalışan köksüzlere lütfen kulak asmayın. Şanlı tarihinizle gurur duyun. Zaferlerinizle, kültürünüzle, bizi biz yapan değerlerinizle her zaman iftihar edin. Büyüklere saygı göstermek, küçüklere şefkatle davranmak, yaratılanı yaradandan ötürü sevmek, tabiatla dost olmak, her konuda orta yolu tercih etmek bizim kültürümüzün temel düsturlarıdır. Bunun için anne babanızın, aile büyüklerinizin ve öğretmenlerinizin tecrübelerine mutlaka kulak verin. Unutmayın, onların engin birikimleri sizi hayata daha iyi hazırlayacaktır. Dijital dünyanın imkanlarından faydalanırken sosyal medyanın, internetin, televizyonun, oyun konsollarının sizi gerçeklerden kopuk sahte bir evrene hapsetmesine izin vermeyin. Aile fertlerinizle, arkadaşlarınızla, akranlarınızla yapacağınız tatlı bir sohbetin yerini hiçbir bilgisayar oyunu dolduramaz. Vakit en kıymetli sermayenizdir. Onu çok iyi değerlendirmeye çalışın. Öğrenmenin sabır gerektirdiğini asla gözden ırak tutmayın. Kendime her zaman örnek aldığım, gittiğim her okulda öğrencilere, evde de torunlarıma sık sık hatırlattığım bir prensibi burada sizlere tekrar ifade etmek istiyorum. Oku, düşün, uygula, neticelendir. Evet, okudukça ufkunuzun sınırlarının daha da genişlediğini göreceksiniz. Düşündükçe hem kendinize hem de içinde yaşadığınız topluma faydalı fikirler, ürünler geliştireceksiniz. Uyguladıkça bunların çıktılarını görme fırsatı bulacaksınız.
Neticelendirdikçe başarmanın, başarılı olmanın, ortaya eser koymanın hazzını yaşayacak, hasılasını toplayacaksınız. Algılarınızı açık tuttuğunuz, şevkinizi kaybetmediğiniz, kendinize inandığınız müddetçe bu süreci kesintisiz devam ettireceksiniz. Her birinizin okumaya, okudukları üzerinde düşünmeye, düşündüklerini hayata geçirmeye devam edeceğine inanıyorum. Sizleri seviyor, önemsiyor ve güveniyoruz. Bunun için eğitim öğretim tarihimizin en büyük yatırımını yapıyoruz. Bunun için her fırsatta sizlerle ortak hayaller kurmaya, ortak vizyonlar oluşturmaya, ortak hedefler belirlemeye çalışıyoruz. Eğitimli, donanımlı, inançlı, azimli, çalışkan gençlerimizden aldığımız güçle devletimizi üç kıta, yedi iklimde söz sahibi yapacak hamlelere girişiyoruz. Sizlerin heyecanı ve gayretinden aldığımız şevkle ülkemizi, bırakınız dünyayı, uzay yarışının önde gelen aktörlerinden biri haline getirecek atılımlarla yönetiyoruz. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştaki gençlerimizde aşamayacağımız engel, üstesinden gelemeyeceğimiz mücadele olmadığına yürekten inanıyoruz. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ülkemize ve öğrencilerimize, tüm velilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Öğrencilerimizi adeta bir elmas gibi sabırla, özenle işleyen eli öpülesi öğretmenlerimize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, sevgili öğrenciler, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ders zilinin çalacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanımıza temsilen refakat etmek üzere yirmi öğrencimizi sahneye alıyoruz. Buyurunuz lütfen. Çocuklar yeleklerinizi çıkartın isterseniz. Onları çıkartın. Gel, ver bunu bana. Çıkartın üstündekilerinizi. Üstündekilerinizi çıkartın. Hadi gelin bakalım.
Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Arif Nihat Asya Anadolu Lisesi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı açılış programında bir konuşma gerçekleştirdi. E, açılış programı hala devam etmekte. Ee, az önce Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in de bir hediye takdimi oldu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a. Ve az sonra da, dakikalar sonra da e, sembolik olarak ilk ders zili çalınacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. E, şu e, saniyeler içerisinde de yine e, yaklaşık yirmi öğrenci e, sevgili seyirciler davet edilmiş bulunuyor. Ee, ve dediğimiz gibi e, ilk ders zili e, çalacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından e, bugünün anısına sembolik olarak. Evet, oldukça önemli mesajlar verdi elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuşmasında, açılış programındaki konuşmasında şartlar ne olursa olsun eğitim konusundaki önceliğimizden asla vazgeçmeyeceğiz, taviz vermeyeceğiz dedi Cumhurbaşkanı ve eğitime ayrılan bütçeden bahsetti. Özellikle bütçeden en büyük payın eğitime ayrıldığı bilgisini paylaştı. Hemen evet temsili e, ders zili de çalacak. İşte öğrenciler de sahnede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'le birlikte.
Delikanlı, delikanlı işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Ters tutuyorsun, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Önüme niye getiriyorsun?
Evet, öğrenciler sahnede dedik. Cumhurbaşkanı Erdoğan öğrencilerle de sohbet ediyor o zaman zaman. Ee, dediğimiz gibi ilk ders zili artık temsili olarak çalıyor.
Hazır mıyız? Ses az değil mi? Sesiniz az. Ya iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılını başlatıyoruz. Şu anda evet okulun zillerini çalacağız. Çocuklar hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
Ve bu ziller öğrencilerimize bugünün hatırası olarak hediye. Tamam. Başarılar diliyoruz. Yavrularımızın geleceği, ufku aydınlık olsun inşallah. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, sevgili veliler, değerli öğrenciler, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer ve sevgili öğrencilerimizle beraber iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı açılışını zil çalarak başlatmış bulunuyoruz. Yeni ders döneminde tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize, idarecilerimize ve velilerimize başarılar diliyoruz.